Merhaba hocam.
Merhaba Seçkin.
Hocam deprem tekrardan gündemimize geldi ve aslında sürekli gündemimizde olması gereken bir konu bu. Depremle alakalı şeyi sormak istiyorum size. Sizce bu deprem kaygısından, korkusundan tam olarak nasıl baş edebiliriz? Bunu nasıl ele almamız gerekir sizce bir ruhsal çalışan olarak?
Evet Seçkin, korktuk hepimiz değil mi? Yani birkaç gün önce oldu deprem.
Hı hı.
Bir kere biraz korku ve kaygı arasındaki farktan bahsedelim. Şimdi deprem, biz İstanbul'da yaşayan insanlarız. Fay hattı üzerindeyiz. Dolayısıyla hani deprem olduğu zaman korkmamak gibi bir lüksümüz yok. Yani korku zaten somut bir tehlike karşısında yaşadığımız bir duygudur. Biz de o gün deprem olurken hepimiz korktuk. Çünkü geçmiş deneyimlerimiz de var. Daha önce evet, ülkemizde çok büyük çaplı depremler oldu, çok fazla can kaybı oldu.
Maraş depremi gibi.
Bunlar da üstelik yakın bir geçmişte oldu. Dolayısıyla hani deprem anında korkmamamız mümkün değildi. Ama kaygı korkudan biraz daha farklı bir duygu. Korku gerçek bir tehlike karşısında yaşadığımız bir duyguyken kaygı bir tehlike algıladığımız zaman yaşadığımız bir duygu. Depremden sonra, yani deprem oldu bitti, ondan sonra yaşadığımız duygunun ismi kaygı. Ya tekrar olursa? Beklenti kaygısı. Tekrar olursa işte ne zaman olacak, nerede olacağız, nasıl etkileneceğiz, neler olacak? Bunlarla ilgili kaygı duyuyoruz. Tehlike algımız nedeniyle şu anda bir kaygı duyuyoruz. Gerçek bir tehlike de olmasa da.
Bunlar aslında normal duygular. Yani yaşamamızda bir sorun yok gibi.
Tabii sene duygularla ilgili bir bölüm çekmiştik, hatırlıyorum. Bütün duygular gibi bunlar da aslında bizim rehberlerimiz. Mesela korku, eğer korku hissetmiyorsak, mesela gerçek bir tehlike varken korku hissetmiyorsak ne olur sence?
Muhtemelen zarar görürüz.
Değil mi? O tehlikeye karşı bir yanıt veremediğimiz için, kaç ya da savaş yanıtı veremediğimiz için o tehlike bize zarar verebilir.
Hı hı.
Hatta ölebiliriz. Yani deprem anında korkmazsak ne olur? Ölebiliriz, enkaz altında kalabiliriz. Kaygı da öyle. Aslında tehlike algısı nedeniyle ortaya çıkan bir duygu olduğunu söyledim ya. Bu bize aynı zamanda bir takım tedbirler almamız açısından da rehberlik ediyor kaygı. Kaygının da öyle bir hayatta kalım olasılığımızı arttırıcı bir tarafı var.
Buradaki bu duygulardan maksimum verimi nasıl alabiliriz peki?
Evet, çünkü kaygı da belli bir düzeyin üzerinde olduğu takdirde aslında verimli değil, verimsiz bir duygu haline dönüşebiliyor.
Evet.
Orayı konuşalım biraz istersen. Yani kaygı ne zamana kadar normal kabul ediliyor? Ne zamandan itibaren bu artık patolojik ya da işte bir psikiyatrik bozukluk diyebileceğimiz bir kaygı. Bunun için birkaç tane kriter var. Birincisi şiddet olarak normalin üzerinde, beklenenin üzerindeyse, yani tehlike kaynağıyla orantılı olmayacak kadar şiddetli bir kaygı yaşıyorsak. Mesela deprem üzerinden örneklendireyim bunu istersen. Şu anda hepimiz kaygılıyız, değil mi? Yani ben de kaygılıyım, sen de kaygılısın.
Evet.
Çünkü bir tehlike algımız var ve bu gerçekçi bir tehlike algısı. Fakat bazılarımız bu kaygıyı bütün gün yaşıyorlar ve mesela gece de yaşıyorlar. Hani, e, kabuslar görüyorlar ya da uyuyamıyorlar.
Kabuslar görebiliyorlar.
Mesela ben birçok danışanımdan duydum, hocam bu aralar hiç uyuyamıyorum dediklerini. Kaygı nedeniyle uyuyamıyorlar. Sürekli bir tetiktelik hali var. Yani sanki deprem her an olacakmış gibi hissediyorlar. Sakinleşemiyorlar. Yani şiddetin yüksekliği bir kere kaygıyı patolojik düzeye taşıyabiliyor.
Travma aslında. T S S B gibi.
Tra- Evet, T S S B'de travmayı konuşmuştuk seninle.
Hı hı.
Orada da hani kaygı belli bir düzeyin üzerinde olabiliyordu. Onun dışında işlevselliğe etki ediyor olması çok önemli. Zaten biliyorsun psikiyatrik belirtiler çok yaygındır.
Hı hı.
Fakat bir şeye bozukluk diyebilmek için, yani patolojik bir durum diyebilmek için kişinin işlevselliğini etkiliyor olması lazım. Günlük işlevselliğini. Mesela deprem kaygısı üzerinden bunu konuşacak olursak birçoğumuz hani günlük rutinlerimize geri döndük, değil mi? Depremden sonra işte işimize gücümüze döndük, normal hayatımıza döndük. Ama diyelim ki kişi bu deprem kaygısı nedeniyle bir türlü sakinleşemediği için, kaygıyı yüksek yaşadığı için günlük rutinine de dönemiyor. Mesela çalışamıyor, işe gidemiyor. Diyelim ki izin alıyor.
Hı hı.
İşte sürekli bir deprem oldu mu, olacak mı, ne zaman olacak, ben orada nerede olmalıyım diye. Mesela binanın içine giremiyor. Güvenli kabul edilen binaların içine bile giremiyorsa günlük işlevselliği, yani hayat belirgin ölçüde etkilendi demektir. İşte o zaman bu kaygının normalin ötesine taşan bir kaygı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu konuları konuşmak daha da çok tetikler mi? Mesela şu an kapalı bir ortamda bu video çekimini yapıyoruz ve deprem deprem dememiz beni de birazcık tedirgin ediyor. Yani peki bu tarz bir durum yaşıyorsak eğer, yani acaba sürekli bu içeriklere maruz kalmak sizce etkiler mi?
Evet, güzel bir yere değindin bence. Yani biraz tabii kendimizi de bundan nasıl koruyabiliriz konusuyla da bağlantılı bir soru sordun. Bir kere elbette ki hani konuşuyoruz hepimiz. Ben de işte herkese soruyorum nasılsınız, neredeydiniz deprem olurken, nasıl hissettiniz vesaire ya da ben de anlatıyorum. Fakat bazen böyle doğal afet zamanlarında bu konu çok fazla konuşulur hale geliyor Seçkin. Ve maalesef işin çok uzmanı olmayan kişiler tarafından da konuşulur hale geliyor. Bu sadece deprem için değil, pandemi de öyleydi dikkat edersen. Yani herkes bununla ilgili bir yorum yapmaya başlıyor, bir söz söylemeye başlıyor. Öyle olunca ortalıkta bir bilgi kirliliği ortaya çıkmaya başlıyor. Zaten böyle gerçek bir tehlike varlığında birkaç şey vardır insanın Bu tehlike algısını arttıran ve patolojik düzeyde kaygı yaşamasını sağlayan. Birincisi ortalıktaki bilgi kirliliğidir. Pandeminin de ilk dönemlerinde hani herkes bir şeyler anlatıyordu, değil mi? Hani yorumlar yapılıyordu falan.
Çok belirsizlik vardı.
İşin, evet, işin uzmanı olmayan kişiler tarafından. İkincisi belirsizliğin varlığı. Deprem de öyle bir şey. Yani deprem olacağı ihtimalini yüksek görüyor uzmanlar. Ama ne zaman olacağı, kaç şiddetinde olacağı konusunda kimsenin bir fikri yok ve bilemeyeceğimiz bir şey.
Evet.
O anlamda belirsiz.
Hı hı.
Yani belirsizliği konuşmuştuk seninle daha önce. İnsanları en çok kaygılandıran şeylerden biri budur. Üçüncüsü kişinin tehlikeyi olduğundan daha yüksek olarak algılaması. Demin bahsettiğimiz işte bir türlü kendini yatıştıramayan, sürekli bu deprem korkusuyla gergin hisseden kişi aslında te- bir tehlike var ama onu da da felaketleştiriyor. Daha yüksek algılıyor demek.
Evet.
Mesela kişi sürekli şeyi düşünüyorsa, işte kesin enkaz altında kalacağım, işte yakınlarımı kaybedeceğim, hayatımız mahvolacak gibi böyle en kötü senaryo.
En kötü senaryo.
Senarist demiştik ya senle, zorbalar, içerideki zorbalar.
Hı hı.
Senarist böyle en kötü senaryoyu yazıyorsa var olan tehlike daha da büyük algılanır. Dördüncüsü de kişinin bununla ilgili başa çıkma gücünü olduğundan küçük algılaması. Şimdi depremle ilgili başa çıkma gücümüz var mı? Sadece tedbir alma anlamında var. Yani bir takım tedbirler alabiliriz. Çünkü uzmanların bize önerdiği tedbirleri alabiliriz. Ama onun dışında bizim kontrolümüzde olan bir tarafı var mı depremin? Yok.
Çok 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 kısıtlı yani.
Evet, yani kontrol pozitif tarafla ilgili ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Ama kontrol negatif tarafla ilgili de senaryo yazmayı bırakacağız ve kendimizi o toksik bilgilerden de biraz ayrıştırmamız gerektiğini düşünüyorum.
Her gün çadırda kalmak da bir aslında bir seçenek hocam. Kontrol pozitif açısından bakarsak.
Evet ama e, şeyi de söyledik, günlük işlevselliğin kaybedilmemesinin önemini de söyledik. Öbür türlü her gün çadırda kaldığında sürekli tehlike algını da besleyen, aslında çok da gerekli olmayabilen bir önlem almış oluyorsun ya.
Hı hı.
O anda her an deprem olabilirmiş algısını da besliyorsun. Dolayısıyla hani şey olarak da içsel olarak da o kaygı düzeyi yatışmaz.
Peki bu bilgi kirliliği meselesi nasıl çözebiliriz sizce? Çok fazla bilgi var etrafta.
Evet, yani orada seçici olmamız gerekiyor seçim. Yani ben genellikle kendime bir tane uzman belirlerim. Pandemide ikiydi o. Depremde de bir tane uzman belirliyorum. Onu neye göre belirliyorum? Yani işte akademik bilgisine güvenebileceğim, bu konuda yaptığı söylemler gerçekçi olan, yani belli bir bilimsel veriyle konuşan, bilim çünkü en gerçek ve en aslında dayanacağımız yerdir bilim.
Buna uygun bir şekilde konuşan bir uzmanı seçmeyi tercih ediyorum. O uzmanın söylediklerini dikkate alıyorum ama onun dışında yapılan yorumlar, diğer kişilerin söylediği şeyler. Mesela sosyal medya bu açıdan zaman zaman zarar verici olabiliyor maalesef.
Hı hı.
Çünkü sosyal medyadaki bilgilerin birçoğu filtre edilmeden yayınlanıyor. Dolayısıyla hani çok gerçekçi olmayan, hatta tamamen dedikodu, bilim dışı şeyler de yayılıveriyor ortalığa. Öyle olduğu zaman da gereksiz bir sürü bilgi yağmuru altında kalıyoruz. Yani onlardan şemsiyemiz bence güvenilir bir uzmanı belleyip kendimize o uzmanı dinlemek. Yani o ne diyorsa ona itibar edeceğiz. Onun dışında tabii ki deprem karşısında kontrol pozitif olan taraf ne? İşte güvenli binalarda yaşamak, ne bileyim deprem çantamızın hazır olması, bir takım hani öyle bir zamanda ne yapacağımıza dair bir planımızın olması, tatbikat, evde tatbikat yapmak falan. Biz kızlarımla yapıyoruz mesela.
Yaşam üçgeni alanları belirlemesi.
Evet, yaşam üçgeni alanları belirliyoruz. İşte dışarıda olursak mesela nerede buluşacağız, nerede toplanacağız, ona dair böyle planlar yapıyoruz. Kontrol pozitif olan kısım bu. Ama geri kalan kontrol negatif. Onu sanırım seninle belirsizlikle ilgili de bir video çekmiştik. Onu izleyebilir dinleyicilerimiz. Orada böyle huşu içinde <laughs> arkamıza yaslanıp beklemek diye bir şey söylüyordum. Depremde huşu içinde beklemek çok kolay bir şey değil. Ama en azından orayı kontrol edemeyeceğimizi kabul edip orayla ilgili gereksiz senaristin senaryolarını dinlememek ve kendimizi gereksiz bilgilerden korumak diye düşünüyorum.
Yani yapabileceklerimiz minimum düzeyde aslında. Onları yapacağız ve daha fazla üstüne çok kafa yormayacağız. Kendi hazırlığımızı yapacağız ve ondan sonra artık daha yapacak pek bir şeyimiz yok gibi gözüküyor.
Evet, bir de günlük rutinlerimize olabildiğince hızlı bir şekilde geri döneceğiz. Yani işlevselliğimiz bozulmayacak. Hayat akıyor bir yandan da. Hani her an depremi beklemenin bizi kurtarıcı bir tarafı yok ya da kurtaran bir manevra olmuyor. Onun için bir yandan da rutinlerimize devam edeceğiz. Hayatın içinde kalacağız yani.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Herkese çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır Seçkin, bu konuyu gündemimize taşıdığın için teşekkür ederim sana.
Çok sağ olun hocam.